Siz üçünüz hazır mısınız? Hadi açın. Donutlar. Bakın ne kadar da şirin ve küçücük. Deni'nin üçgen versiyonu var. Ve Jess için. Uuu, çok büyük. Hadi yiyelim mi? Bence yiyelim. Jess pastasını dilimliyor. Harika bir lezzet. Bu da ne? Çikolata? Deni de kesecek. Orada bir şey var mı? Evet. Şekerlemeler. Çok tatlı. Mel? Orada muhtemelen bir şey olmaz. Ah peki, yine de harika. Siz ikiniz ne planlıyorsunuz? Takas mı? Hayır Mel, ilgilenmiyoruz. Ah tamam. Mel'in onları almak için bir planı var. Bakın çocuklar. İşte başlıyoruz. Hazır. Bu süper yığın süper bir pipet görevi görür. Ve bir teleskop dilerseniz. İkramlar artık tamamen onun. Arkadaşlar bakın. Pekala. Bakalım Mel bu brokoliye ne diyecek? <laughs> Shrek, Fiona. Çok kötü. Siz ikiniz onu iyi şakaladınız. Neler geliyor? Hadi bakalım. Hubba hubba sakızı. Mel için mega küçük. Yapacak bir şey yok. Lezzetlerini hafife alma. Hala lezzetli. Ayrıca şu balonu da kontrol et. Evet, süper havalı. Tekrar hadi. Jesse. Orta boy. Uuu, bir fikri var. Evet. Merdane ile açmak mı? Pekala tamam. Sen işini yap. Bakalım bu küçük proje nasıl sonuçlanacak ha? Pekala, şimdi çiğneme zamanı. Harika. Mükemmel bir tat. Nam nam nam. Tadı çok şekerli. Ve kesinlikle uzun sürmeyecek. <laughs> Vay canına Jess, bu çok etkileyiciydi. Hadi Deni, seni bekliyoruz. Başla bakalım. Sakızından büyük bir parça alıyor. Balon şişirme zamanı. Hayır, sizin için yok hanımlar. Sorun yok. Doğum günün kutlu olsun Deni. Bu da ne? Doğum günün değil mi? Her neyse. Yak hadi. Ha? Ah hayır. Yangın alarmları açık. 3, 2. Yangından korunuyoruz ha. Evet, altında ne var? Rina, oyumuz sana. Aa, bu beni bir saniyeliğine korkuttu. Görünüşe göre bunlar sadece şeker. Onlar gerçekten sulu sulu.
Lezzetli. Sıra sende Kelibeli. Aman tanrım. Üçgen gözler. Her nasıl oluyorsa orijinalinden daha da ürkütücü. Jöle eğlencesi. Çok güzel değil mi? Kelly şekerlerini höpürdetiyor. Ah evet, her biri farklı bir lezzet. Mary hala açmamışsın. Ah! Mary bir bakması için Kelly'yi çağırıyor. Ah! Ah! Aman tanrım, bu ne böyle? Rina'yı da sahneden alalım. Ve bu bayanlar ve baylar bir odayı nasıl temizlediğinizi gösterir. Çok komik değil mi? Şimdi Mary'nin hayal edebileceğinden daha fazla sakızı var. Tadını çıkar. Burger merkezi. Adamım bunlar çok büyük. Ve arkadaşlarımızın şekillerine uyuyorlar. Ne güzel bir gün. Henüz yemeğe hazır değil misin Rina? Elmas dolu bir küvet mi? Niçin? Rina burgerini değerli mücevherlerle ıslatıyor. Ne kadar da tuhaf. Salla salla salla. Sonucu görebilir miyiz? Elmas dolu bir sandviç. Bu inanılmaz. Turnayı gözünden vuruyor. Mary denemek istiyor. Kırmızı kolu çekiyor. Tatlı bal burgerinin her yerine dökülüyor. Bahse girerim bu tatlı ve ekşi tadı başka hiçbir şeye benzemez. Ah evet bebek. Hadi yiyelim. Mary ilk ısırığını alıyor. Şimdi Kelly yemeğini nasıl renklendireceğini düşünüyor. Anladım. Bıçağı alıyor ve bıçaklıyor. Aha! Dur bakalım, henüz bitmedi. Hazır mı? Tada! Burger kebabı. Şimdi bu 1 milyon dolarlık fikir olabilir. Afiyet olsun Kelly. Peki sizi bunlarla baş başa bırakacağız kızlar. Beni acıktırıyorsunuz. Hey güzel kızlar. Yine açılma zamanı. Woohoo! Müthiş. Bir piramit. Rachel içinse süper bir küp. Bunlar gerçek mi? Hadi bakalım kızlar. Parçalayın. Ah evet. Rachel hepsini yiyor. Oo! Nom nom nom. Jöleli sakız. Bir saniye. Bu olamaz. Rachel'ın sakızında bir iPhone var. İnanılmaz. Hayley, bakalım sende neler var. Hemen hızlan. O jöleyi erit. Uhu! Yapacak çok işimiz var baby. Eriyor, eriyor. Hemen hemen eridi. Şimdiden harika bir şey görüyorum. Ah, ah, o da ne? Deniz kızı kuyruğu mu? iPhone değil ama çok lezzetli olduğu kesin. Bu nasıl bir tat? Hells?
Hey, bu deniz özlemini açıklıyor. Şimdiye kadarki en havalı dönüşüm. Oo. Rachel'ın bir fikri mi var? Kimi arıyorsun? Ha? Balıkları olduğunu bilmiyordum. Acaba ne planlıyor? Balığı kapar ve... Ah! Ah! Öpücük mü verir? Her şey deniz kızı dönüşümü için. Rach, neredesin? Ah selam. Sanırım planın işe yaramadı. Bu Japon balığını açılsın kapaklar. Ah! Bayan Hayes için bir çikolata barı. Rach için sakızlı top. Hadi açalım. İşte tatlı bir dünya. Hop hop. Hayley topu yuttu. Eyvah. Boğuluyor. Çekelim. Ah, bu iyi oldu. İşte ücretsiz çikolata ikramınız kızlar. Teşekkürler. Sıçradı. Ah, inanamıyorum. Top içine düştü. Hay aksi. Ah, tadı hiç de fena değil. Tepsiler geldi kızlar. Vay! Şuraya bak. Şimdi bittin kızım. Bu yavruyu güzelce eritelim. Ha? Bunu nasıl yapabildin? Neyse, her şekilde lezzetli. Rach kapağını açıyor. Ah hayır, kokuşmuş peynir. Annem buna bayılıyor ama ben dayanamıyorum. Şu peynir kokusundan kurtulalım. Gelsin diş macunu. Aa, o kadar kötü mü kokuyor? Diş macunu varsa ben de buradayım. Ha? Hayley hala iş başında. Bu Rache'e bir fikir veriyor. Bir kepçe peynirden kimseye zarar gelmez. Buna kimse hayır demez. Ah! Kokuşmuş. Bebeğim, bu senin için. Dener misin? Ah. Nom. İğrenç. Ah. Pizza partisi. Hadi bu harika şeye bir göz atalım. Aman tanrım. Şu malzemelere bir bakın. Ağzım sulandı. Am nam nam. Ah! Am nam nam.
Ami, nami, nam.
Ah!
Nom. Ah.
Pekala, çok iyiydi. Hayır Dan. Kate'in pizzalarından hiçbirini yiyemezsin, üzgünüm. Ah, olamaz. Bu çocuk ne planlıyor? Sık bakalım. Her yer soğan oldu. Aman tanrım. Pizzasına o kadar düşkün ki bunu fark etmiyor. Kate iğrenç bir dünyanın içinde. İşte yiyor. Oo! Bu koku da ne? Hanımefendi, kokuyu kontrol altına almalıyız. Bizimle gelin madam. Aman tanrım, bu berbat bir gün. Deni. Güle güle. Hey siz ikiniz. İşte şekilleriniz. Kate için üçgen ve Deni için silindir. İşte bu. Hiç üçgen cips paketi gördünüz mü? Ben hiç görmemiştim. Wow! Gerçek olamayacağı kadar iyi görünüyor. Dan! İşte ikramın geliyor koca adam. Deni'nin hayal edebileceği tüm cipsler. İnanılmaz. Baksana Kate. Zamanınız şimdi başlıyor. Bir dakika içinde hepsinin bitmesi gerek. Aman tanrım. Bu ikisi gaza bassa iyi olur. Zavallı Kate'in bu büyük üçgen cipsi yemesi bayağı uzun sürecek. Sorun yok, bir planı var. Bunları ağzımıza takalım. O mega çip onun mega ağzıyla boyu ölçüşemez. Güzel düşünce hanımefendi. Neredeyse bitti. Am nam nam. Deni, hızlansan iyi olacak. Biraz sos koyalım. Bu lezzet tartışmasız en iyisi. Ops. Bu biraz fazla kaçtı sanki. Sorun yok. Hala nefis nefis nefes. Ding ding ding. Zaman tükeniyor. Ve Kate neredeyse bitirdi. Düşün. Aa, pekala. Bitti bitti bitti. Ödül nerede? Ha? Hey Kate. Yapacak bir işin daha var. Cipsler bir üçgen içinde. Yani onları temizlemek senin görevin. Ama zaman çoktan doldu. Oo! Her taraf battı. Bu sefer bizi yakaladın Denden. Ah! İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız gösterimizi beğenmişsinizdir. Bildirimler için zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.